Yani bu seferki Bodrum seyahatimde şoktan şoka girdim e, diyebilirim. Ben genellikle eve girerim, evden de çıkmam. Şu anda da gene sevgili komşum Bilge'nin internette donatılmış ve buna rağmen hiçbir şey göremediğiniz <laughs> mutfağından yayın yapmaya devam ediyorum. Bugün ilk defa böyle sabah, dün akşam falan biraz çıkayım Bodrum'u dolaşayım dedim. Aman Allah'ım, nasıl eve geri döndüğümü bilemedim yani. Altyapı çökmüş, ortalık pislikten geçilmiyor. Yani kimseyi üzmek istemem ama gerçekten de çöpler falan toplanmıyor gördüğüm kadarıyla. Yani kim toplamıyor, niye toplamıyor bilemiyorum ama halkımızda maşallahı var yani. Her taraf naylon poşet, işte efendim pet şişe, o asitli içeceklerin kutularını fırlatıp fırlatıp atmışlar. Yani inanılır bir şey değil. Ya ben, gerçekten ben inanamadım Bodrum'a bu sene. Bodrum'da çok ciddi e, problem var. Paralı görgüsüzler diye yazmış Sema. Valla o mu nedir bilmiyorum. Ahmet'te insanımız davar olunca davar demek istemiyorum ama kompozit biyobozunur. Ha işte e, tam da bunu ifade etmeye çalışıyordum. Ya sadece yaz aylarında mı artık bilmiyorum ama burada altyapında çok büyük problem var. Yani susuzluk had safhada, elektrikler sürekli olarak kesiliyor. Sürekli olarak vidanjörler geliyor falan. Ya bunları biz niye yaygınlaştıramıyoruz? Ben anlamadım. Her taraf poşetle dolu. Bütün o üç harfli marketlerde. Bunlar gelsin işte. Bunları getirsinler, toprakta çözülebilen, organik malzemeden yapılmış olan biyobozunur poşetler. Bunları alın şeyin içerisine, mevzuatın içerisine bunu zorunlu getirin. Biliyorum bazı e, poşet tarzları için GEKAP diye bir yönetmelik var. Onun içerisine bir takım maddeler ekliyorlar. Bunları yaygınlaştıralım. Ya tabii ki çöp atmayalım mümkünse ama yani sokağa, denize inanılmaz ya. Yani çekip göstermek istedim. Sonra da dedim ki yani niye milletin moralini bozayım? Gerçekten de yürüdüğüm her sokakta, istisnasız her sokakta bu manzaralar vardı. İnsanın içi acıyor. E tabii emekli vatandaş gidiyor pazara. Pazarda her zaman filesi yok. Poşeti doldurmak zaten imkansız. Herhalde o poşetlerle alıyor. Sonra o poşeti görüyorum evlerde. Çöp poşeti yapıyor. Aynı anda o poşeti para vermiş ona. Biliyorsunuz bu ülkede hiçbir şey sorun olmadı. Plastik poşetin fiyatı dert oldu yani halkımıza. Ve oradan buralara kadar.